Ali İmran 191 Kırık Meal. Ellezine, öyle akıl sahipleri ki, yazkurune, zikrederler kimi? Allah'ı ne oldukları halde, kıyamen, ayakta oldukları halde daha, ve ku'uden, oturucu oldukları halde daha, ve ala cunubihim, yanları üzere yatıcı oldukları halde, yani her daim Allah'ı zikrederler daha, ve yetefekkarune, tefekkür ederler, inceden inceye düşünürler. Ne hususta? Fi halkis semavati, göklerin yaratılışı hususunda daha, vel arzi, yerin de yaratılışı hususunda düşünürler. Ne oldukları halde, şöyle söyledikleri halde, Rabbena, ey bizim Rabbimiz, ma halakte, sen yaratmadın neyi, hâze, şunu, şu mahlukatı ne olarak, batilen, boş olarak, sübhaneke, seni tesbih ederiz. Yani boşuna yaratmaktan ve şanına yakışmayan her şeyden seni tenzih ederiz. Faki, öyleyse muhafaza et, koru kimi, na bizi, neden? Azaben nar, ateşin azabından. Ellezine yezkurûnallâhe kıyamen ve qu'ûden ve alâ cunûbihim ve yetefekkarûne fî halqis semâvâti vel ardı Rabbena mâ halakte hâzâ batilen subhaneke fakina azaben nar. O kimseler ki ayakta iken, otururken, yanları üstünde yatar iken bütün hallerinde devamlı Allah'ı zikrederler, hatırlayıp anarlar ve devamlı zikir neticesinde kalpleri uyanıp ruhları dirilerek göklerin ve yerin yaratılışı hakkında tefekkür ederler, inceden inceye düşünürler. Bu tefekkürden sonra gökler ve yerler de nazarlarından kalkarak eserden müessire geçip Allah'ı görür gibi olma makamını kazanarak ona hitaben, ey bizim Rabbimiz, sen bunu, bu yaratılanları boşuna yaratmadın, seni tesbih ederiz, boş yere bir şey yaratmış olmaktan tenzih ederiz, öyleyse bizleri ateşin azabından koru derler.